Bismillahirrahmanirrahim. El mektubul hamsun. 50. mektup. <clears throat> Fi mezemmetid dünya deniyye. Alçak olan dünyanın zemmi hakkında yazılmış bir mektup. İmam Rabbani Hazretleri tarafından. İle Seyyid el Mezkür Eyza. Geride geçen mektupların yazıldığı zata yazılmış. Ekremekumullahu Subhanehu. Allah Subhanehu ve Teala Hazretleri sizlere ikram etsin. Cümlemize inşallah. Bir hürriyeti. <clears throat> Hürriyet yani kurtuluş. Neden? Min rıkkiyeti ma sivahu. Mevla'dan başka olan şeylerin esaretinden, köleliğinden cümlemizi hürriyete kavuşturur. Ve cealeküm müteveccihen ileyhi sübhanehu bittamam. Ve bir tamamıyla kendi Sübhanehu ve Teala Hazretlerine yönelicilerden kılsın. Amin. Ve meşgufen bihi alet devam. Devam üzere <clears throat> kalbimiz onunla meşgul olsun inşallah. Bi hürmeti seyyidil beşer el muharrebe an zeyyil basar. Beşerin efendisi hürmetine ki o Mevla'dan başka her şeyden gözü kaymış, yalnız Mevla'ya yönelmiş. Aleyhi ve ala aleyhi salatü ve selam, salatü selam onun ve onun âli üzerine olsun. Amin. İ'lem enne hazihi dünya, <clears throat> bil ki şu dünya huluvun fiz zahiri, dış görünüşte tatlıdır, lezzetlidir. Ve leha taravetün suriyetün, görünüşte surete bir tatlılığı vardır. Velakinneha fil hakikati, lakin hakikatte semmün katilun, zehirleyici, öldürücü bir avdır, zehirdir. Ve metaun batılun, batıl bile bir eşyadan ibarettir. Ve leyse fit taalluku vel irtibatı biha failun. <clears throat> Onunla alaka kurmak, ona bağlanmakta evet bir fayda yoktur. Makbuluha mahzulun, onu kabul edenler aldanmıştır. Ve meftunuha mecnunun, ona meftun olanlar, gönül bağlayanlar delidir. Ve hükmüha, bu dünyanın hükmü nedir? <clears throat> Necasetün, bir necasete benzer ki külliyet bizzehebi, altın kaplanmış etrafı. Dışarıdan altın görünüyor ama içi necasettir Allah. Ve meselühâ, bu dünyanın misali, meselü semmin, bir zehirin misali benzeridir ki mahlutun bir sükkeri, şeker ile etrafı çevrilmiştir. Dışarıdan baktığın vakitte şeker ama içi zehir. Vel akilu, akıllı olan kimse <clears throat> vellezi, o kimsedir ki la yağterru bimisli hazel meta'il kasid. Bu <clears throat> kasid olan metaya, bu dünyaya aldanmamalıdır. Ve la yeteallaku bimisli hazel şey'il fasid. Bu fasid olan bir şeyle alaka kurmamalıdır. Ve lehaza, bundan dolayı dünyanın durumu böyleyken gâlel fukahâ'u, fukaha-i kiram <clears throat> şöyle buyurdular. Lev efsa bimalihi lil ukalâi. Bir adam ben öldükten sonra benim malımı akıllı kimselere verin diye vasiyette bulunsa ve huve lizzühhadi, kime verilir? Dünyadan soğumuş olan, dünyaya kıymet vermeyen kimselere verilir. Yani çünkü onlar yergabûne anid dünya, dünyadan yüz çevirmişlerdir. Ve rağbetuhum anha, <clears throat> onların dünyadan böyle yüz çevirmeleri tedüllü ala kemali aklihim, akıllarının son derece kemaline delalet eder. Ve fatanetihim, son derece anlayışlı, zeki olduklarına delalet eder. Ve ziyaretu ala zalike itnabun, bunun üzerine daha fazla sözü konuşmak, uzatmaktan ibarettir. Bu kadarla yetinelim demek istiyor. Ve bakiyetil meram, bu mektubu yazmamızdaki geriye kalan maksat nedir? Enne Şeyh Zekeriya <coughs> Şeyh Zekeriya bu mektubu yazdığı zatın tanıdığı bir kimse demek ki müptellen bimensabi istifail haraç, Haraç alma <clears throat> vazifesiyle müptela olmuş. Öyle bir vazife üstlenmiş. Fi hazel sinni, bu yaştayken ve ennehu ma vücudu hazel iptila, bu işe müptela olmakla beraber haifün daima, daima korku içinde duruyor. Nel muhasebetil acileti. Evet, şu acil geçici dünyanın muhasebesinden bir yanlışlık yaparım da başıma bir iş gelir diye korkuyor. Elletti hiye fi gayeti sühuleti. Halbuki dünyanın muhasebesi son derece kolaydır. Bin nisbeti ilel muhasebeti ahiret. Ahirete nispetle dünyanın muhasebesi son derece kolaydır ama böyle olsa bile gene bir yanlışlık olur da bir muhasebeye tutulurum diye korkuyor. Ve yera vesikatehu el uzma fi alemil esbab. Bu dünya aleminde güvenilir vesikaları da var halbuki ama böyleyken o vazifeden gene kurtulmak istiyor. Teveccühüm şerif, buna teveccüh etmeniz gerekiyor. Ve yarcu en yekûne kevnehu min hidmetil atebetil aliyeti zahiren divanil cedide izan, yani malum öndeküm önde erbabiha. Yani bu vazifeden alınıp da daha kolay sizin etrafınızda bir vazife istiyor buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Ona bu hususta yardım etmenizi bekliyorum diyor. Rabbimiz Celle Şanı Hazretleri cümlemize bir cümle zorluklu işlerimizde yardımda ihsan eylesin. Büyüklerimizin hürmetine inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Hikmet Efendi babamız Büyükşehir Efendi Kuddise Sirruhu Hazretleri 107. beytte şöyle buyuruyor. Kamusu bu zatların ehli betalet, makasit bilmeyip buldu şekavet, kalıp tahtel hicab yok bunda vuslat, şu irfan ehline bunlar ne hacet. Küşufattan geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Efendi Hazretlerimiz şöyle buyuruyor izahında. Başımıza kuş konmuş gibi çok dikkatli duralım. Bu iş çok büyük iştir. Lakin Mahmud da siz de anlamadınız bu işin ehemmiyetini. Rabbimiz Celle Şanı Hazretleri Sad suresinde şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Kul huve nebe'un azim entum anhu mu'ridun. De ki ey Habibim, bu Kur'an pek büyük bir haberdir. Öyleyken siz ondan yüz çeviriyorsunuz. Vaaz-ı nasihattan tesirlenmemek gaflettendir. Onun için çok iyi dinlemeli, iyi anlamaya çalışmalıyız. Allah dostları işin ehemmiyetini beyan etmek üzere bizlere eser yazdılar. Fakat milletin gözü gazetede, sinemada, onun için Allah dostlarının kitaplarını okuyup anlamıyorlar. Allah'ım korusun yanlış yapmaktan. Evet. Büyük adamlara uymakla büyük adam olunur. Bir beytte şöyle söyleniyor. Ve men yakfu âthârel hizebri genel bihi tarâhi humril vahşi iz huve râki'un. Kim aslanların izlerine uyar, onu takip ederse vahşi eşeğin taze et parçalarına nail olur. Zira aslan yaban eşeği avcısıdır. Evet. Şimdi beyte başlıyor. Kamusu bunların ehli batalet. Bunların hepsi, bu saydıklarımızın hepsi geçmiş beyte. Ehli batalet, boş ve avare işlerle uğraşıp vakit geçirenlerdir.
Makasıt bilmeyip <clears throat> buldu şakavet. Bu işleri evet maksat bilmeyip şakabet buldular. Şakiliği, kötülüğü buldular. Onu tercih ettiler. Kalıp tahtel hicap yok bunda vuslat. Bunlar perdeler arkasında kaldılar. Böylece vuslat bulamadılar. Şu irfan ehline bunlar ne hacet? <coughs> İrfan ehline bunlar ne hacet değildir yani. Bunlar asıl maksat değildir. Yani Allah'ı bilmek isteyenler için keşiflere, kerametlere hacet yoktur. Derslerimizde iyi çalışacağız. Nasıl verildiyse öyle yapmaya gayret edeceğiz. Asıl maksat, gaye budur buyurmak istiyor Ahmet Efendi. Kaddesallahu sırrahu. Rabbimiz Celle Şanuhu Hazretleri nasıl yapmamız gerekiyorsa öyle hareket etmeye cümlemizi muvaffak eylesin. Allah'ım kabul eylesin. Selam sağ. Tekabbelallah, barakallah. İlahi.